Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aras. Bugün size bekle 650 kupa yapıyoruz ve ama ben az önce yanlışlıkla <laughs> arkadaşlar telefonu kapattım heyecandan. Gol olacak diye. 650 olduk. Gol olacak diye heyecandan telefonu kapattım. O yüzden yani yine başlatmak zorunda kaldım. O yüzden kusura bakmayın. Neyse, 650'nin ilk maçını mı oynayalım? Yoksa Bro 550 mi yapalım? Bro 550 yapalım. Saat kaç? Oha, 8 6 olmuş. Evet. Adamın ismi Sushi kanka. Sushi nasıl? Güzel mi? Güldür güldür. Abi bir şey söyleyebilir miyim? Bizimkiler neden oynamıyor? Abi şu 500 maçlarına da gözünüzü sevdiğim ya. Oynasanıza ya. Neden oynamıyorsunuz? Bir oynamıyorsunuz, bir oynayamıyorsunuz. Ya bir oynayamıyorsunuz, bir oynayamıyorsunuz, bir oynamıyorsunuz. Allah'ım sushi, Allah'ın suşisi ya. Hadi hadi hadi. Tamam, güzel. Tamam, şuradan onları alırsam ben de sana bu fake yaparım kanka. Hadi bakayım, hayatına kaydım. Aga. 650 yapmayacağım, vazgeçtim abi. Oy. Şey 550 yapmayacağım, vazgeçtim. Ne yapalım? Güzel bir kupa yapalım. Ha, Ski 2 yapabiliriz bak. Ski 2 20 rütbe yapabiliriz. Güzel olur. Ama nasıl yapabiliriz hani, onda var. Evet, karşıda Squeak var. Demek ki bu arada Squeak olabilir. Aa tamam, düşük kupa. En az 2 veya 3 kupa alacağız yani, onu da söyleyeyim. 3 kupa. Bu arada Bros ilk kanalımı ilk defa gördüysen abone olmayı unutma. Tamam. Hayır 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 hayır. Benim mallığım. Abi çok kötü, çok kötü, çok kötü, hayır. Uy güzel. Ay telefon düştü yine. Evet. Şimdi. Gel hadi gel gel. Bilenler artı bir like. Gel. Öl lan öl. Tamam. Şurada tam kanka kıvamını attım. Aga hayır. Abi Nita'nın ayısı şey balinası. Ayısı mı balinası mı? <laughs> Oğlum tipine bak şimdi. Ay trickshot diyecek zannettim. Atacak zannettim. Hayır, tuttun onu. Tuttun onu, helal. Ay tam üzerime attı. Tamam. Onu benim almam lazım. Tap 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 tap. Listen to me now. Ora pası mükemmel.
Tamam. Güzel gidiyoruz. Tamam. Çok güzel attım. Vurdum oraları da, gol at onu artık. At onu kanka. Sen nasıl bir noobsun ya? Abi nasıl bir oyuncularla denk geldim ya. Hadi sakinleş. Saçma sapan sakinleş. Evet. Güzel gollü. Şuraya mükemmel. Abi bak, bu oyunda yıldız oyuncu benim olmam lazım garanti. Yani biz yenersek hani. 17 saniye kaldı. %100 biz yendik. Güzel. Şöyle attım ultimi de oradan onları attım. Şuradan attım. Abi kesin benim ya. Hani yani ihtimal yok. Onları başkasının olmasına. Yani. Düşük kupaydı ve tam 500 olduk bu arada. Squeaky'de 500 yaptığımıza göre hem 500 hem 650 yaptık. Mükemmel bir video oldu. Kupa da kasmış olduk böylece. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Güzel bir like bekliyorum. Güzel bir abone. Herkes abone olsun arkadaşlar. Evet. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.